Selamun aleyküm. Bugün yedi Haziran. Haziran. Ha ya. Pazar. Böyle sokağa çıkma yasağımız yok. Yani birkaç saat çıkmamız gerekiyor. Ama çıkamıyorum. Nereye çıkayım? Aha sıcak. Aha yol. Aha şey. Aha dizler de zaten dizlerim tutulmuş. Bak dizler tutulmuş. Tutulmuş dizler. Şimdi ne yapacağım? Aa, bu zeytinyağı. Bak bu zeytinyağı. Bu zeytinyağımı dizime çalacağım. Biraz yumuşasın. Yumuşasın. Çünkü artık çatır çutur ediyor. Ya bu çatır çutur bilmiyorum artık. Şimdi altmış beş yaş üstüymüşük. Dizler çatır çutur ediyor. Hele biraz çalayım bakayım. Şu güneşe gideyim. Güneşte dizlerime çalayım. Heh. Bir kalktı yürüyemiyoruz. Heh. Abo. Abo abo. Abo abo. Abo abo. Nereye çalacağım? Şu güneşte şöyle. Ha. Ha, şu zeytinyağı şurada dursun. Ha, şuraya da koyayım. Ha şöyle. Ha şöyle. Bak şimdi. Heh. Görüyor musun? Dizimi görüyor musunuz? Görmüyorsunuz herhalde. Ha böyle şimdi. Ha böyle yapıyorum. Ha böyle. Ha böyle. Ha görüyorsun değil mi? Dizlerim böyle. Ha böyle, ha böyle. Ha bunu da. Ha böyle. Ha böyle. İşte bu dizlerime bunu yedireceğim. Hepsini çalacağım. Hepsini çalıp dizime yedireceğim. Evet. Bunu çalıp dizlerime yedireceğim. Güzelce böyle. Dizlerime yedireceğim ki yumuşasın. Yoksa donmuş artık. Donmuş. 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 Bura güneş. Biraz da gölgede yapayım. Yürüyemiyoruz. Sokağa çıkma yasağı var. Üç aydır. Üç aydır bağlı kaldık böyle. Üç aydır. Aha böyle. Bura güneş. Sıcak. Onu çalayım. Yedireyim kendi dizime. Heh. Şöyle dizlerime güzelce yedireyim. Ay, geç şuraya sandalye, geç şuraya. Geç arkadaş, geç. Geç. Ah. Abo, abo. Heh. İşte böyle. Heh. Ha şöyle. Ha şöyle.
Dizime yedireyim şöyle güzelce. Ha şunlar altları dondu. Altları taş oldu. Bu dizlerimin altı taş oldu. Dondu. İçi, içi donmuş. Çatır çutur ediyor. Merdiven inip çıkamıyorum zaten. Üç ay oldu bağlı. Evvelde dışarı çıkıp ara sıra geziyorduk. E bir gün pazar günü sen söyle. ikiden sekize kadar. Nereye gezeceksin? Aa sokak, güneş. Evin etrafında park yok. İleride park yok. Nereye gideyim? Arabaya bin, dağa git. Yok, yasak. Ormana git, yasak. Parka git, o da yasak, uzak. Arabayla gez, o da yasak. E nasıl etmeli? Bilmiyorum ki. <laughs> Yani bu altmış beş yaşın üstünün suçu ne? E yaşlar öyleymiş. Zaten yaşlanıp ölüyor insan. Gençken de ölen var da yaşlanıp ölüyor. E yaşlılar çok ölüyormuş. Ya zaten yaşlılar ölüyor. Yaşlanan, yaşı geçen ölüyor. Hastalıktan ölüyormuş. Hoppala. Hastalıktan ölüyor. E yaşlanan adam hasta da olur. Kalbi olur. Bilmem nesi olur. Her şeysi olur. Ölür. Yani ölmesin mi? Ha yaşlansın ölmesin. Ya bırakın Allah'ı seversen ya. Herkes sokakta serbest gelsin, korunsun. Ha kapanacak mı? Herkes içeri mi kapanacak? Yekünlü bir ay kapatırsın. Herkes alışverişini yapar, bir ay kapatırsın. Bir ay içerisinde biter. Ama çıkacaksa yok. yirmi yaş üstü, altmış beş yaş aşağısı gelsin gelsin, herkes birbirine gelsin, dolaşsınlar. Sen evde otur, hapis ol. Yaşlılar öyleymiş. İçeride tuttum zaten öldürecek. Sen öldürmeye koyuyorsun içeride. Çabuk ölsün diye. Senin neyini yemiş içmişik arkadaş? Sen bizi niye böyle yapıyorsun ya? Bunu ki yapan kimse ya. Ben Sağlık Bakanı'na bir şey demiyorum. Baş üstüne tamam, güzel, hoş. Adam güzel çalışıyor, ediyor, bizi düşünüyor. Ben onu takdir ediyorum. Fakat ya ses yani bunu düşünmek lazım. Yani bir altmış beş yaşını düşünmek lazım. Herkesin babası, anası var, yaşlısı var. Bu yaşlıları düşünmek lazım yani. Yani ben kasıtlı bir şey konuşmuyorum. Benim kendim için de konuşmuyorum. Ha yatayım, yiyeyim, içeyim, yatayım. Yeme içme de yok zaten. İş de yok, para da yok, emeklilik de yok. Ne bok karşılayacağımızı şaşırdık. Özür dilerim yani ağzımdan kata çıktı. Yani ne yapacağımızı şaşırdık arkadaş ya. Ne yapak? Olmaz ki böyle. Ya bırakın bu altmış beş yaş üstü demeyi. Herkes çıksın, çıkan çıksın, çıkmayan çıkmasın. üç saat, beş saat böyle oyun böyle olmaz. Böyle oyun olmaz ya. Madem çıkıyorsa herkes çıksın. Bırakın şey adamları ya. Ben dizlerim tutuldu ya, yürüyemiyorum ya. Çatır çutur ediyor ya. Bir ameliyat diyorsa diz kapaklarını alacaksa olsa çıkaracak olsa ne koyacak yerine? Bir ameliyat diyor içine sıvı koyacaksın dese on milyara patlıyor. Benim on milyar değil, benim yüz milyonum yok. Cebimde yirmi milyonum var.
Ne yapacağım? Nerede alacağım? Kim verecek bana? Kim bakacak? Sigorta yok, bir şey yok, emeklilik yok. Hiçbir şey yok benim ya. Yok, yok. Gerçek yok. İnanmıyor kimse ya. İnanmıyor. Yok. Yok. Yok işte böyle. Yani özür dilerim. Kusura bakmayın. Yani bu altmış beş yaş davası kalkması lazım. Heh, aşağısı da yukarısı da kalkması lazım artık. Ya bir ay kapatacaksın tam ya da hiç kaldıracaksın. Bırak. Zaten ölen ölür, kalan kalır. Eceli gelmişse. Değil mi? Öyle. Hepinize saygı duyuyorum. Saygılar sunuyorum. Selamlar, hürmetler sunuyorum. Tatil edenlere iyi tatiller. Bize tatil yok. Ha tatilim işte bu. Dizime zeytinyağını çaldım açılsın diye. Yumuşasın diye. Yoksa açılmıyor. Kalkamıyorum. Yatakta kalktığım zaman beş dakika kıvranıyorum. Affedersin Milabek ne beş dakika kıvranıyorum bastonla. Zorla. Tutuna tutuna. Ya. Ya altmış beş yaş üstünü bırakın Allah'ını seversen. Gözünüzü seveyim bırakın ya. Allah'ı seversen bırakın ya. Allah'ınızı severseniz bırakın ya. Hadi güle güle. Hoşça kalın. Hürmetler. Herkes de bunu paylaşın acı biraz da birbirine, bizim altmış beş yaş üstü hepsi görsün. Benim halimi. Hadi iş, işiniz rast gelsin. Güle güle.